Böyle çok iyiye gidiyoruz, İslamiyet artıyor falan falan. Sakın bu kuruntularla kendinizi kaptırmayın. İslamiyet artıyor görünümünde, Vehhabilik artıyor, Şiilik artıyor, mezhepsizlik artıyor, tasavvufsuzluk artıyor, tarikat düşmanlığı artıyor, evliya düşmanlığı artıyor. Herkes kafasına göre takılmaya başlıyor. Ne diyor geçen gün Mehmet Okuyan? Ya diyor pişman ol oldum diyor ya. Niye pişman oldun diyorlar. otuz senedir diyor millete meal okuyun, tefsire lüzum yok dedim diyor. Acaba yanlış mı yaptım diyor. Şimdi düşünüyorum diyor. Bak aynı lafın içinde bir dakikada iki tane çelişki yakaladım. Acaba diyor piş, e, yanlış mı yaptım? Bir dakika geçmeden diyor ki tefsirsiz meal zinhar okunmaz, caiz değildir diyor. E o zaman acabası kaldı mı? Hala niye acaba diyorsun? Ben de dedim bu adam dönüş mü yaptı, hidayete mi erdi, ne oldu? Ben ara sıra dua yapıyorum ya bunları da hidayet eyle diye. O da tutabilir ha. Bizim dualar dosta düşmana yani. Herkese faydası var. Beddua etmiyoruz ki. Evet, dua diyoruz ya. Acaba dedim hidayet mi buldu? Ya dedi olur mu dedi ya. Almış dedi meali eline dedi. Önüne göre takılıyor dedi. Ayetten mana çıkarıyor dedi. Bir şeyden haberleri yok dedi. E siz dediniz bu zamana kadar. İslamoğlu, sen, Aziz Bayındır, hepiniz bu kadar senedir millete dediniz ki tefsir, hadis bir şey lazım değil. Kur'an neyimize yetmiyor? Aç meali takıl. Senin de kafan çalışıyor, benim de kafam çalışıyor. İzzeşşemsi Küvürat'ı okutuyordun bir zaman. Meali de yazıyordun şey ekrana. Anlamadığınız bir şey var mı arkadaşlar diyordun. Yok diyorlardı. Ee diyordu, tefsire ne gerek var diyordu. E sen bunu tatbikatla milleti böyle saptırıyordun. Şimdi asla olmaz ya diyor. Çok yanlış manalar çıkmaya başladı. Ben size senelerdir anlatıyorum. Me, tefsirsiz ne olursunuz onu ben anlatıyorum. Haramdır hatta, caiz değildir diyorum tefsirsiz. Anlatıyorum falan. Ben de dedim hidayet bulmuş. Meğer sonra ne çıktı? Geçen hafta son Amme cüzünün tefsirini çıkartmış. Yani sen tefsir yazana kadar tefsire lüzum yok. Sen yazınca tefsire lüzum var. Bayraktar Bayraklı ne yaptı? yirmi yedi cüz mü bilmem kaç cilt tefsir yazıyor. Aslında senelerdir millete ne dedi? Kur'an'ı herkes anlar. Meal, şu bu. Tefsir yazıyor. Ondan sonra benim tefsirimi okuyun. Niye sen tefsirini okuyacaksın? Çünkü benim tefsirimde diyor sahabeden, hadisten hiçbir rivayet yok diyor. Niye okuyacağım o zaman senin tefsirini? Ha köydeki Ahmet, ha sen. Ama adamlar milleti böyle uyuttular. Onun için İslamiyet ilerliyor, ilerliyor değil. Mutezile ilerliyor. Kaderi inkar edenler arttı. İlahiyatlar bunu yaptı tabii, çok yaptı.